Yüzyıllardır denizcilerin korkulu rüyası olan bir hayalet gemi var. Uçan Hollandalı. Efsaneye göre bu gemi, bin altı yüzlerde fırtınalı bir yolculuk sırasında kaptanı tarafından lanetlendi. Kaptan, hiçbir zaman geri dönmemeye yemin etti ve gemi, sonsuza dek denizlerde dolaşmakla cezalandırıldı. Denizciler, geceleri sisin içinden aniden beliren bu hayalet gemiyi gördüklerini iddia ediyor. Ama yanına yaklaşmak imkansız. Çünkü uçan Hollandalı, yaklaşan gemilerin batmasına sebep olduğu söyleniyor. İlginç olan şu ki, bu hayalet gemiyi gördüğünü söyleyenler arasında sıradan denizciler değil, bazı kraliyet donanması subayları bile var. Gerçek mi? Yoksa sadece denizcilerin uydurduğu bir efsane mi? Uçan Hollandalı, hala denizlerin en büyük gizemlerinden biri olarak anlatılıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim.